Merhaba Alican Hoca ile matematik izleyenleri, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bana desteklerinizle beni büyüttüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videoyu izlemeyenler açılarla ilgili konu anlatımı yapmıştık. Orada güzel her soru tipinden bir tane çözmeye devam etmiştik. Bu videomuzda bir önceki videomuzun tam bittiği yerde kalan ilk soruyla devam edeceğiz. Sevgili dostlar, videoyu sonuna kadar izlemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hemen lafı uzatmadan soru çözümüne başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sorumuz bakalım ne diyor? ABC üçgen, açıortay 70-50 falan fiş mekan bir sürü şey verilmiş. Bakalım nasıl çözülüyor. Şuralara alfa alfa, şuralara beta beta dersek. Hocam şurada bir üçgenimiz var. İyi odaklan, pembişle çizdiğim bu tatlış üçgene. Hocam alfa artı 2 beta, yani iki iç açı komşu olmayan bir dış açı. Alfa artı 2 tane beta eşittir 50'ye. Aynı mantıkla siyahla çizeceğim üçgene odaklanın şimdi dostlar. Üçgenimiz burada mevcut. 2 alfa artı beta da 70'e eşit. Şuraya 2 alfa artı beta eşittir 70 diyelim. Her tarafı şöyle bir toparlayalım. Elmalarla elmalar, armutlarla armutları toplayalım. Ne gelsin? 70, 50 daha 120. Her yeri 3'e böldüğümüz zaman alfa artı beta eşittir 40 gelecek. Elde var 1. Hocam şurayı şöyle bir temizleyeyim. Ne dedik? Alfa artı beta 40. Alfa ile beta 40 ise şu üçgende 180'den 40'ı çıkarıp bulacağımız buradaki 140 aradığımız cevap, yani BFC açısı olacak. Güzel bir soruydu. Hemen yeni soruya geçelim. ABC üçgen eşitlikler verilmiş, 110 verilmiş. Bakalım ne olacak? Hocam alfa, beta, beta, alfa. 110 ne yapar abi? Bak şu üçgene iyi bak. 180'den 110 çıkarttığım zaman ne kalacak bana? 180 eksi 110 70. Yani beta artı alfa artı beta. Yani alfa artı 2 beta sayıyoruz tek tek. 1 beta, 2 beta, 1 alfa. Yani alfa artı 2 beta. 180 eksi 110'dan 70 derece gelecek, iç açılar toplamı mantığıyla buluyoruz. Şimdi buraya bakacağız abi. Bana ne lazımmış? İyi bak buraya şimdi. X ne abi? Şu üçgene bir bakalım, elimize alalım ne oluyormuş? Şöyle bir üçgen. Alfa artı beta artı beta, yani alfa artı 2 beta, iki iç açı komşu olmayan bir dış açı olan x'e. Ha, bu aynı zamanda x'e eşitmiş sevgili dostlar. Güzel bir soruydu. Yeni soruya geçelim. ABC üçgen eşitlikler verilmiş. ADC 60 verilmiş. Şimdi bakalım neler olacakmış. Hocam alfa, beta, beta, alfa. Şimdi buraya çok iyi bak. 60 derecenin olduğu üçgeni şöyle size belirtmek adına bir çizmiş olayım. Şu üçgenden bahsediyoruz. Alfa artı 2 beta komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Alfa artı 2 beta eşittir 60. Şimdi buraya iyi bak. Şu üçgeni çizeceğim şimdi iyi görmeniz adına sevgili dostlar. Şu pembe üçgende ne var tabanda? Beta artı beta, 2 beta bir de alfa, 2 alfa, alfa artı 2 beta var sevgili dostlar. Biz bunu ne bulduk?
60. 180'den de 60'ı çıkarttığımız zaman neyi bulacağız? 120. Yani şu üçgendeki tepe açısını. Hadi geçelim. Geldik dördüncü soruya dostlar. Şu bak, ben geometri çözerken hiç dikkat ettiniz mi? Aynı yerleri hep aynı sembollerle belirtiyorum. Çünkü bunları karalamak soruları görmek açısından çok çok önemli dostlarım. Alfa artı 30 bir yere eşittir. Nereye? Şuraya. Çünkü hocam bir dış açı komşu olmayan şu üçgen için konuşmuş olursak alfa artı 30 x'e eşit. Hocam büyük üçgene bakalım. 70 artı 30 100 artı alfa artı alfa 2 alfa. 100 artı 2 alfa 180'e eşit. Niye hocam? Çünkü büyük üçgende ne yaptım? İç açılar toplamı yaptım. Buradan 100 artı 80 180. 2 alfa 80 ise alfa eşit 40 gelecek. 80'i 2'ye bölerek bulduk. Alfa 40 ise x neydi? Alfa artı 30. 40 ile 30'u toplayıp bulacağımız 70. Aradığımız x'i verecek. Hemen yeni soruya geçeceğiz. Hocam açılarda bize ne öğrettin? Yıldız Tilbe kuralı. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla diyor ya. Ben bunları söylerken şarkıyı sürekli söylüyordum. Niye? Kuralı gördüğünüzde müzik canlansın, biraz motive olursunuz diye. Yıldız Tilbe kuralı der ki içeridekilerin toplamı dışarıdakine eşit. 25, 15 daha 40, 40 daha 80. Aradığımız cevap direkt olarak kural sorusuymuş. Hemen geçiyoruz. İçtekilerin toplamı dıştakine eşit. 4, 3 daha 7, 1 daha 8. 8x 120'ye eşittir. 120'yi 8'e böl, x'i 15 bul. BAC yani 4x'i sormuş. 4x eşittir 60 derece gelsin ve aradığımız cevap Denizli olsun. Hadi geçelim. 2x, 2x daha 4x, 1x daha 5x yaptı. 10, eksi 20, eksi 10 yaptı. Bunun da cevabı şuradaki açı olan 120'ymiş dostlar. Eksi 10 artı 10 diye geçecek karşı tarafa. 5x eşittir 120 artı 10'dan 130. Her yeri 5'e böldüğüm zaman sevgili dostlar x eşittir 26 olacakmış. Neyi soruyor? BAD yani 2x'i. Şurası BAD yapıyor ya. 2x eşittir 52 gelir. Aradığım cevap Denizli olur. Ben de hemen yeni soruya geçerim. Şurada mini mini minnacık bir üçgen var. Bir iç açısı 25 şurası. Bir iç açısı 35 şurası. 25 ile 35'i bir toplayalım bakalım ne gelecekmiş? 60. 180'den de tutup ben bu 60'ı çıkarttığım zaman bulduğum 120 benim şuradaki açıyı veriyor. Şuradaki çarpıdan mütevellit burası 120 ise şurası da 120. Artık soru bitti. Nasıl bitti? X artı 50 artı 35 yani x artı 85 neye dönüştü sevgili dostlar? Arada kalan 120'ye dönüştü. Dolayısıyla 85 karşıya eksi 85 diye gidecek. Ne olacak? X eşittir 120 eksi 85'ten x eşittir 35 olacak. Cevabımız Ceyhan'dır. İşaretleyemedim. Hemen yeni soru tipine geçiyoruz. Vay canına hocam, yıldız sorusu. Yıldız Tilbe şarkıları geliyor gene kulaklarıma ama telif yememek lazım. Söyleyince telif kesiyor YouTube. Şurada bir Yıldız Tilbe kuralı var. Bak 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 bak. Çat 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 çat.
40, 20 daha 60, 45 daha 105. Şurası 105'miş hocam. Burası 105 ise şurası da 105. Niye hocam? Çünkü şuradaki çarpı durumundan mütevellit. Şimdi siyahla çizeceğim üçgene dikkat edin. Pat, pat ve pat. 2 iç, bir tane daha iç. 105, 35 daha 140. X ile toplarsak x artı 140 eşittir 180 yapacaktır. Bu arkadaşın yerine 40'ı çaktığımız vakit ne olacak? Aradığımız cevabı bulmuş, soruyu doğru çözmüş, yolumuza bakmış olacağız. Hem de hadi geçelim diyeceğiz. Yeni soru. Aynı sorularda bugün neler olacak? Hocam buraya iyi bak. Şunu çektik tekrar. Ne yapıyorduk? Şuradaki bir yıldız tilbe kuralına bakıyorduk. X artı x 2x artı 60 şurası 2x artı 60. Dolayısıyla şurası da 2x artı 60. Niye böyle oluyordu hocam? Şundan dolayı şurada bir dikkat ederseniz çarpı var. Çarpının karşılıklı açıları birbirine eşit olduğu için. Şimdi hocam burada bir de üçgen var. Aha çiziyorum bu üçgeni. Al sana üçgen, ver bana üçgen. Birinci iç açı y artı 10. İkinci iç açı y artı 20. Üçüncü iç açı 2x artı 60. Bunları da topladığımız zaman sevgili dostlar 180 yapacak. Y, Y, O, Y, 2y artı 2x. Bu arkadaşları işleme soktuk. 2y artı 2x eşittir. 20, 10 daha 30, 60 daha 90, karşıya eksi 90 diye geçer. 180 eksi 90 artı 90 yapar. İki parantezinde x artı y'nin cevabı 90 sa normal x y'nin cevabı 45 olacaktır. Cevap Cihan. Hemen yeni soruya geçeceğiz. Hocam efendim yeni bir yıldız tilbe var. 50 artı 20 artı x, yani şuradaki yıldız kuralından 70 artı x şurayı verecek. X artı 70. Burası x artı 70 ise burası da x artı 70. Ondan sonra dostlar şuradaki üçgende iç açılar toplamı gideceğiz sevgili dostlar. 3x artı 30 işliyorum hemen buraya. Artı x artı 70 diyeceğim. X artı 70'i de koyacağım. 4x artı 100 diyeceğiz. Ona da eşittir 180, sen öyle san diyeceğiz. 100 eksi 100 diye karşıya gidecek. 180 eksi 180. 4x eşittir 80 80 deyip x eşittir her yeri 4'e böleceğiz. 20'nin 4 katı 80 olduğu için x 20, ama onu mu sormuş? B, E, C'yi yani 3x'i sormuş. X 20 ise 3x eşittir 60 diyeceğiz. Denizli deyip son soruya geçeceğiz. Aynı soru mantığı devam ediyor sevgili dostlar. X artı y artı x, yani 2x artı y, bir de 20'miz var, artı 20. Bu açı da nedir? 2x artı y artı 20 artı 90 yaparsak 180'e eşitleyebiliriz iç açılar toplamından. 2x artı y artı 20 artı 90 eşittir 180, sen öyle san. Devam edelim bakalım neler olacak. Diyor ki x yerine 3y yaz. X yerine 3y yazarsam başında bir de 2 olacak. Artı y artı 110, 90 artı 20 110 eşittir 180, sen öyle san. Devam ediyoruz. 110 karşıya eksi 110 diye gidecek. 180'den 110 çıkınca burada kalacak 70. Bu arkadaşlar gitti. 3 kere 2 6y artı 1y de burada eşittir 7y. O da eşittir 70. Y o zaman 10 gelecek. Y 10 sa x 30 gelecek. 3 kere 10 30 çünkü. X eşittir 30, Y eşittir 10. Neyi soruyor? ADB. ADB dediği X, X'i ne bulduk? 30. Cevabımız Ceyhan. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, harika bir soru çözüm videosunun sonuna geldik. Aynen kaldığımız yerden diğer videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, Alican Hoca'yı tüm sosyal medya hesaplarında takip etmeyi unutmuyoruz. Takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.